Herkese merhabalar. Değerli öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dördüncü üniteye başlıyoruz. Öncelikle periyodik sistem diyeceğiz. Ardından elementlerin nasıl sınıflandırıldığını öğrenmiş olacaksınız. Hazırsanız haydi başlayalım. Sevgili arkadaşlar, geçen sene elementlerle alakalı bilgi sahibi olmuştunuz. Elementlerin tek cins atomlardan oluşan saf maddeler olduğunu öğrenmiştiniz. İşte bu maddeler tarih boyunca bilim insanlarının dikkatini çekmiş ve üzerinde araştırmalar yapılmış. Bilim insanları elementleri daha rahat incelemek için yaptıkları çalışmalarla sistemler ortaya koymuş. Bu sistemler arkadaşlar elde edilen bilgilerle zamanla düzeltilmiş ve geliştirilmiş, günümüzdeki şeklini almış. Karşınızdaki amcalar bu alanda çalışma yapan bazı bilim insanları. Gelin birlikte ne tür çalışmalar yaptıklarına bakmış olalım. Unutmuyorsunuz, periyodik sistemle alakalı ilk çalışma Döbereiner'a ait. Döbereiner o dönemki elementleri derliyor, topluyor ve üçlü gruplara ayırıyor. Ardından arkadaşlar Şankurta geliyor. Şankurta elementleri sarmal şekilde sıralıyor. Fakat buna çok fazla kitaplarda yer verilmemiş. Geçiyoruz Newlands'a. Newlands deyince aklınıza müzikteki notalar gelsin. Newlands elementlerin ilk sekizinden sonrasında benzer özelliklerin tekrar ettiğini belirliyor ve elementleri arkadaşlar notalara benzetiyor. Müzikteki notaların kuralı nasılsa elementlerde de benzer kurallar olduğunu ortaya koyuyor. Diğer bilim insanı Mendeleev. Bakın Mendeleev önemli. Mendeleev arkadaşlar çok sağlam bir çalışma yapıyor. Elementleri artan atom kütlelerine göre sıralıyor. Çünkü o dönem daha proton keşfedilmemiş, tamam mı? Çekirdekte kimler var? Proton var, nötron var. Bunların toplamı şeklinde, yani atom kütlesine göre elementleri sıralıyor ve arkadaşlar o dönem bilinmeyen bazı elementlerin de yerlerini boş bırakıyor ve gerçekten de o boşluklara o elementler zamanı geldiğinde yerleştiriliyor. Fakat bazı aksaklıklar, bazı yanlış yerleştirmeler de oluyor. Daha sonra Moseley protonun keşfiyle arkadaşlar elementleri atom numaralarına göre sıralıyor ve hataları gideriyor. Günümüzdeki tablo Moseley'e ait, bunu unutmuyorsunuz. Seaborg da en alttaki iki satırı düzenliyor ve tabloya son şeklini vermiş oluyor. Bu kısım birazcık ezber, bilgiye dayalı. Arada arkadaşlar tekrar edersiniz. Fakat L G S'de çok fazla ezbere dayalı soru çıkacağını zannetmiyoruz. Daha çok soru bankalarında veya okul sınavlarında buradan soru gelebilir. Evet, yapılan çalışmaları bu şekilde özetleyebiliriz. Buradaki kritik çalışma Moseley'e ait. Tekrarlıyorum. Günümüzdeki periyodik tablo Moseley'nin yaptığı çalışmadır ve elementler artan atom numaralarına göre, yani proton sayılarına göre sıralanmıştır. Asla unutmuyorsunuz.
Şimdi biraz daha ayrıntıya girmiş olalım. Geçen sene ilk on sekiz elementin sembollerini ve atom numaralarını ezberlemiştiniz. Ayrıca yaygın elementlerle alakalı bilgi sahibi olmuştunuz. Arkadaşlar kalsiyum ve potasyumu da katarsak ilk yirmi elementi adınız gibi bilmeniz lazım. Bunlardan bilgiye dayalı soru gelebiliyor. Bakın bunlar nelerdir? Hidrojen, helyum, lityum, berilyum, bor, karbon, azot, oksijen, flor, neon, sodyum, magnezyum, alüminyum, silisyum, fosfor, kükürt, klor, argon, potasyum ve kalsiyum. Biraz daha hızlı söyleseydim iyi bir rap parçası ortaya çıkabilirdi. Neyse artık siz hızını bir buçuk falan yaparsınız. Evet, şaka bir yana arkadaşlar, ilk yirmi elementin sembollerini ve atom numaralarını iyi bir şekilde bilmenizi öneriyorum. Şimdi periyodik sistemde yatay sıralar ve düşey sıralar görüyorsunuz. Bu yatay sıralar periyot olarak adlandırılıyor. Bakın kaç tane periyot var? yedi tane. Birinci periyot, ikinci, üçüncü, dört, beş, altı, yedi. Örneğin birinci periyotta hidrojen ve helyum var. Bunlar aynı periyotta. Yine aynı mantıkla argon ile sodyumun üçüncü periyotta, yani aynı periyotta olduğunu söyleyebiliriz. Demek ki yedi tane periyot varmış. Periyotlar yatay sıralarmış. Düşey sıralar da arkadaşlar gruplar oluyor. Bakın bir, iki, on tane arada, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Toplamda on sekiz tane grup var. Bunların on tanesi B grubu. Bunlar arada. Bunlarla işimiz yok. sekiz tanesi de arkadaşlar A grubu. Dikkatli oluyorsunuz. bir A, iki A, ardından üç A gelmiyor. Köprüden karşıya atlayın. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz A şeklinde bitirin. Tekrarlayalım. Düşey sıralar grupmuş. sekiz tane A grubu varmış. bir A ile başlıyorsunuz. sekiz A ile bitiriyorsunuz. on tane de B grubu var. Bakın mesela helyum ve neon aynı grupta. sekiz A grubunda. Ya da berilyum ile kalsiyum aynı grupta. iki A grubunda diyebiliriz. Elementlerin artan atom numaralarına göre dizildiğini de unutmuyorsunuz. Yani yazı yazar gibi bakın. Hidrojen bir, helyum iki, lityum üç, berilyum dört. Anlaşıldı mı? Sağa doğru ve aşağıya doğru arkadaşlar atom numarası artıyor. Buna bir daha değineceğiz. Yani bu kısımda periyot ve grup olayına değinmiş olduk. Umarım kapmışsınızdır. Devam ediyoruz. Şimdi önemli bir notumuz var. Sevgili gençler, nötraldeki bir element atomu için elektron katman sayısı periyot numarasını verir. Son katmandaki elektron sayısı ise grup numarasını vermiş olur. Yani kısacası bir elementin atom numarasını biliyorsak periyodik sistemdeki yerini net bir şekilde bulabiliyoruz. Şimdi birkaç örnek üzerinde bunu daha rahat kavramış olun. Hidrojen, lityum, klor ve helyumun yerlerini beraberce bulalım. Bakın sol altta yazan sayı bu elementin atom numarasıdır. Nötralde atom numarası elektron sayısına eşittir. Dolayısıyla doğrudan dağılımını yapabiliriz. Bir dağıttığımızda elektron dağılımı bir şeklinde olur. Kaç tane katmanı var? Bir tane katmanı var. O zaman bunun periyot numarası bir.
Son katmanında kaç elektron var? Bir elektron var. O zaman grup numarası bir A oluyor. Bu kadar kolay. Bakın birinci periyot bir A grubu. Geçiyoruz lityuma. üç. Nasıl açacağız? iki, bir. Unutmuyorsunuz ilk katmanda maksimum iki oluyor. İkinci katmanda sekiz, üçüncü katmanda sekiz oluyor. Fullemeden diğer katmana geçmiyorsunuz. Buradaki sayının toplamı şeklinde elektronları dağıtmış oluyorsunuz. Lityuma baktığımızda iki, bir. Kaç tane katmanı var? bir, iki. iki tane katman olduğuna göre bu arkadaşlar bize periyot numarasını vermiş olacak. Yani iki katmanı var, o zaman ikinci periyotta. Bakın doğru. Son katmana baktınız bir yazıyor. Son katmandaki elektron sayısı bize grup numarasını veriyordu. O zaman ne diyeceğim? bir A grubunda diyeceğim. Gördüğünüz gibi bir A grubu ve ikinci periyot. Kaptık değil mi? Gelsin klor. on yedi. Nasıl açacağım? iki, sekiz, yedi. Bakın topladığımızda on, on yedi ediyor. Birincisi maksimum iki oluyor. Tekrarlıyorum. İkincisi maksimum sekiz oluyor. Buradaki toplam sayıyı bulacak şekilde elektronları dağıtmış oluyoruz. Hemen katman sayısına baktık. bir, iki, üç. üç tane katmanı varsa üçüncü periyottadır. Bakın üçüncü periyotta klor. Son katmana baktınız yedi. Son katmanda yazan sayı bana neyi verecekti? Grup numarasını verecekti. Evet, gördüğünüz gibi yedi A grubunda bulunuyor. Sevgili arkadaşlar, bu kısımda bir istisna var. Helyum ters köşe yapabilir. Dikkatli olmazsanız çok soru kaçırtabilir size. İyi takip ediyorsunuz. Helyum iki. Açıyoruz iki. Kaç katmanı var? Bir katmanı var. Problem yok. Birinci periyotta. Fakat sakın son katmanına bakıp hocam iki elektron var, o zaman iki A grubunda bulunur demeyeceksiniz. Çünkü helyum istisna. Kendisi bir soygaz. Birazdan konuşacağız. Nerede bulunuyor? sekiz A grubunda bulunuyor. Unutmuyorsunuz, helyum birinci periyot sekiz A grubunda yer alır. iki A grubunda bulunmaz değerli arkadaşlar. Bu istisnayı asla aklınızdan çıkarmayın. Evet. Şimdi arkadaşlar geldik elementlerin sınıflandırılmasına. Elementleri üç sınıfta inceleyeceğiz. Bunlar metaller, yarı metaller ve ametaller. Birazdan ayrıntılarına gireceğiz. Şöyle baktığınızda periyodik sistemde hakimiyet kime ait arkadaşlar? Metallere ait neredeyse, değil mi? En çok sayıda bulunan element sınıfı metal. Sarıyla gösterdiğimiz bölümde metaller bulunuyor. Gördüğünüz gibi daha çok sol tarafta toplanmış durumdalar. Pembeyle gösterdiğimiz elementler ametaller. Bunlar arkadaşlar daha çok sağ tarafta bulunuyor. Arada ise yarı metalleri görüyorsunuz. Burada bir istisna var. Bakın hidrojen kendisi bir ametaldir fakat bir A grubunda bulunur. Sakın bunu metal olarak düşünmeyin. Bu da yine tehlikeli sorularda başrol oyuncusudur. Hidrojeni ve helyumu aklınızdan çıkarmıyorsunuz. Evet, şimdi bunlarla alakalı ayrıntılı bilgilere geçmiş olalım. Öncelikle metaller diyoruz. Metalleri duyduğunuzda aklınıza neler geliyor? Altın, gümüş, bakır, demir gibi maddeler geliyor değil mi? Veya alüminyum falan da gelebilir. Arkadaşlar bunun ekstrasında civayı da lütfen aklınızdan çıkarmayın. Civa oda sıcaklığında sıvı halde bulunan bir metaldir. Bakın civa bir metal.
Evet, şimdi özelliklerine geçebiliriz. Metallerin yüzeyleri parlaktır. Yani altını düşündüğünüzde veya arkadaşlar demiri düşündüğünüzde parlak maddeler olduğunu rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Metalleri işleyebiliyoruz. Yani metaller kırılgan maddeler değil. İşlenerek tel ve levha haline getirilebiliyorlar arkadaşlar. Aynı zamanda biraz önce bahsetmiştim. Oda sıcaklığında katı halde bulunuyorlar. Fakat cıva hariç. Tekrarlıyorum, tüm metaller oda sıcaklığında katı haldedir. Fakat cıva sıvı halde bulunan bir metaldir. Metaller bildiğiniz gibi ısıyı ve elektriği iyi iletirler. Mesela elektrik kablolarında bakır kullanılıyor, bir metal. Metallerin elektriği ve ısıyı iyi ilettiğini aklınızdan çıkarmıyorsunuz. Bu maddelerin erime ve kaynama noktaları genellikle yüksek arkadaşlar. Kendi aralarında bileşik oluşturamıyorlar. Kendi aralarında homojen bir karışım olan alaşım oluşturuyorlar. Bakın alaşım bir bileşik türü değildir. Kimyasal bir tepkime sonucunda gerçekleşmez gençler. Alaşım bir karışımdır. Kendi aralarında bileşik oluşturmadıklarını asla unutmuyorsunuz. Evet, sırada yarı metaller var. Yarı metaller deyince aklımıza bor, silisyum veya arsenik gibi maddeler gelecek. Bor zaten birçoğunuzun bilinçaltında var değil mi arkadaşlar? Tüm dünyada en yüksek oranda ülkemizde bulunuyor. Birçok alanda kullanılabiliyor. Mesela bor cam var, duymuşsunuzdur. Isıya dayanıklı bir cam. Peki silisyum nerede kullanılıyor? Silisyum daha çok arkadaşlar güneş panellerinde kullanılıyor. Bu maddeler yarı metaller. Evet, şimdi yarı metallerin genel özelliklerine bakabiliriz. Yarı metallerin yüzeyleri mat veya parlak olabiliyor arkadaşlar. Yani her iki durum içinde örnekler verebiliyoruz. Bu maddeler kırılgan değildir. İşlenebilirler ve tamamı oda sıcaklığında katı halde bulunur. Bakın tekrarlıyorum, tüm yarı metaller oda sıcaklığında katı haldedir. Peki elektrik iletkenlikleri nasıl? Metallere göre kötü fakat ametallere göre daha iyi. Kesinlikle aklınızdan çıkarmamanız gereken iki tane yarı metal var. Tekrarlıyorum, bunlar bor ve silisyum. Siz arkadaşlar muhtemelen bu ikisi sorulacaktır. Son sınıfımız ise ametaller. Sevgili arkadaşlar, ametal ne demektir? Metal olmayan demektir. Yani metallerin özelliklerinin biraz tersi gibi düşünebilirsiniz. Kükürt, karbon, azot, oksijen, brom, helyum, neon gibi elementler ametaldir. Bunları aklınızdan çıkarmıyorsunuz. Özelliklerine baktığımızda metallerin yüzeylerinin parlak olduğunu söylemiştik. Fakat ametaller mattır arkadaşlar. Metaller işlenebiliyordu fakat ametaller kırılgandır. Dolayısıyla işlenerek tel ve levha haline getirilemezler. Evet, metallerin oda sıcaklığında katı halde bulunduğunu söylemiştik. Cıva sıvı haldeydi. Fakat ametaller katı, sıvı veya gaz hallerde bulunabilirler. Yani üç hal içinde örnekler verebiliyoruz. Mesela azot ve oksijen, atmosferde bulunan gazlar. Bakın oda sıcaklığında gaz haldeki elementler. Veya brom var arkadaşlar, sıvı halde bulunuyor. Karbon, kükürt, bunların da katı halde olduğunu söyleyebiliriz. O zaman ametaller için kesin bir halden bahsetmemiz mümkün değildir. Katı, sıvı veya gaz halde bulunabilirler diyeceğiz.
Evet, metaller için ısı ve elektriği iyi iletir demiştik. Fakat ametaller ısı ve elektriği iyi iletmezler. Metallerin erime ve kaynama noktaları genellikle yüksekti. Ametallerin arkadaşlar genellikle düşüktür diyebiliriz. Burası önemli. Ametaller metallerle ve kendi aralarında bileşik oluşturabilirler. Bakın, metaller kendi aralarında bileşik oluşturamıyordu. Fakat ametaller hem metallerle hem de kendi aralarında bileşik oluşturabilirler. Burası gerçekten çok çok önemli. Şimdi arkadaşlar yine çok önemli bir notumuz var. Burasına lütfen odaklanın. Bakın, soy gazlar sekiz A grubunda bulunan elementler. Burası ekstra bir sınıf değil. Soy gazlar da yine ametaldir. Fakat özel bir grup şeklinde düşünebilirsiniz bunları. Çünkü arkadaşlar soy gazlar kararlıdır. Hocam kararlı ne demek? Yani bütün elektron katmanları tam dolu. Hiçbir şekilde boşluk yok. Bunlar kararlı olduğu için asla bileşik oluşturmazlar ve oda sıcaklığında hepsi gaz halidir. Kesinlikle aklınızdan çıkarmamanız gereken üç tane soy gaz var. Bunlar helyum, neon ve argon. Tekrarlıyoruz. Helyum, neon ve argon. Bakın helyum iki, neon on, argon on sekiz. Hepsi de sekiz A grubunda bulunan kararlı soy gazlar. Tekrarlayalım arkadaşlar. Soy gazlar ametaldir. Ekstra bir sınıf değildir. Asla unutmayın, soy gazlar kararlıdır. Evet, genel bilgilerden bahsettik. Şimdi arkadaşlar bu bilgiler gerçekten can sıkıcı gelmiş olabilir. Çok fazla ezbere dayalı gibi görülebilir. Fakat soru çözdükçe ve mantığınızı oturttukça bunları aslında rahatlıkla kullandığınızı göreceksiniz. Biz daha çok olayın mantık boyutunda kalmış olalım. Bilgi içeren kısmı seri bir şekilde halletmiş olduk. Şimdi önemli bir notumuz var. Ne demiştik arkadaşlar? Soldan sağa doğru gittikçe ve yukarıdan aşağı doğru gittikçe atom numarası artıyordu. Bakın bu bilgiyi asla unutmayın. Sorularda sık sık karşınıza gelecek. Yani soldan sağa gittikçe diyorsa şunu söyleyebilirim. Mesela lityumun sağında berilyum var. Bu ne anlama geliyor? Berilyumun atom numarası lityumdan daha büyüktür. Aynı şekilde aşağı yönde atom numarası artar. Mesela sodyum ve lityum. Hangisi aşağıda? Sodyum daha aşağıda. O zaman sodyumun atom numarası lityumdan daha büyük olacaktır diyebiliriz. Yazı yazar gibi artırabilirsiniz. Diyelim ki unuttunuz. Ne diyeceksiniz? Hidrojen bir, helyum iki, lityum üç, berilyum dört. Hemen atladım buraya. Bor beş, karbon altı. Bu şekilde yazı yazar gibi arkadaşlar birer birer arttırarak hepsinin atom numarasını zaten belirleyebilirsiniz. Fakat bunu uzun uzun saymaya gerek yok. Yerini bulduktan sonra atom numarasını arkadaşlar nasıl bulmanız gerektiğiyle alakalı örnekler yapmıştık.
Diğer notumuza geçelim. Aynı gruptaki elementler benzer kimyasal özellik gösterir. Fakat burada hidrojeni aklınızdan çıkarmayacaksınız. Mesela berilyum ve magnezyum aynı grupta mı? Evet. O zaman diyeceksiniz ki bunlar benzer kimyasal özellik gösterir. Ya da helyum ve neon. Bakın aynı grupta. Ne diyeceksiniz? Hocam bunlar benzer kimyasal özellik gösterir diyeceksiniz. Fakat burada bana odaklanıyorsunuz. Hidrojen ve lityum alt alta. O zaman hocam bunlar benzer kimyasal özellik gösterir demeyeceksiniz. Çünkü hatırlayın hidrojen arkadaşlar ametaldi. Dolayısıyla bu bir A grubundakiler metaldir. Benzer kimyasal özellik gösterir asla diyemeyiz. Hidrojen istisna, yine aklınızdan çıkarmıyorsunuz. Evet, geçiyoruz L G S tarzı sorularımıza. Hemen birinci sorumuza baktık. Bir kısım verilen periyodik tablo üzerinde bazı elementleri harflerle temsil etmişiz. Buna göre diyoruz hangi ifade yanlıştır? Bakalım. K, L, M ve Y elementlerinin elektron katman sayıları eşittir. Elektron katman sayısı bana neyi verecektir? Periyot numarasını verecektir. Şöyle baktığımızda K, L, M ve Y ikinci periyotta. Hepsi arkadaşlar aynı periyotta. Dolayısıyla aynı periyotta oldukları için bunların elektron katman sayıları da ne olacaktır? Tabii ki eşit olacaktır. B'ye baktım. N elementinin atom numarası M elementinin atom numarasından daha büyüktür. M ve N'ye baktınız. Hangisi daha altta? N daha altta. O zaman N'nin atom numarası tabii ki daha büyük olacaktır. B doğru. C'ye geçiyoruz. L, M, N elementleri farklı sınıflara ait elementlerdir. Bakın şurada çarşı karışıyor. Burayı çok iyi bir şekilde bilmenizi istiyorum. Geçen sene L G S'de bu kısımdan zaten soru gelmişti. Değerli arkadaşlar L bor. Bor nedir? Yarı metaldir. M nedir? Karbon. Bakın bu ametal. N arkadaşlar alüminyum, bu da metal. Gördüğünüz gibi L bor, M karbon, N alüminyum. Yani yarı metal, ametal, metal. üç sınıfa ait farklı örnekler mevcut. Hepsi de farklı sınıflara ait. Bu yüzden C de doğru oldu. X ve Y elementleri aynı grupta yer aldığı için son katmanlarında aynı sayıda elektron bulunur. Bakın burası da yine çok çok tehlikeli. Genellikle aynı gruptaki elementlerin son katmanlarında aynı sayıda elektron bulunur zaten. Fakat niye genellikle diyoruz? Çünkü bir tane istisna var. Kim o? Helyum. Değerli arkadaşlar helyum sekiz A grubunda bulunan bir soy gazdı. Atom numarası iki idi. Dolayısıyla son katmanında iki elektron var. Y'ye bakalım. Neon. Atom numarası on. Nasıl açarsınız? iki, sekiz şeklinde. Bakın bunlar alt alta, yani aynı grupta, fakat son katmanlarındaki elektron sayıları aynı değil. Bu yüzden cevabımız D seçeneği olacaktır. Sıradaki sorumuz.
Şekilde periyodik tablonun bir kesitinde yer alan elementler X, Y, Z, T şeklinde gösterilmiş. Bunlarla alakalı hangi ifadeler söylenebilir diye soruyoruz. bire baktığımızda X ve Y elementleri benzer kimyasal özellik göstermiyor olabilir. Bakın çok yakışıklı bir ifade. Biraz önce bahsetmiştim. bir A grubunda hidrojen vardı. Alt tarafında bulunan metallerle benzer kimyasal özellik göstermiyordu. O zaman şu kısım bir A grubuysa X hidrojense evet Y ile benzer kimyasal özellik göstermeyecektir. Çünkü lityum yani Y metaldir. Hidrojen yani X de arkadaşlar ametal olur. Dolayısıyla bunlar benzer kimyasal özellik göstermezler. Böyle bir ifadeyi söyleyebiliriz. Bir doğru. ikiye bakalım. Z ikinci periyot ve sekiz A grubunda yer alabilir demişiz. Değerli arkadaşlar, Z ikinci periyot sekiz A grubunda yer alamaz. Neden? Çünkü burası ikinci periyotsa üst taraf birinci periyot olur. sekiz A grubunda birinci periyotta kim var? Helyum var. Helyumun yanı dolu mu? Değil. Çünkü birinci periyotta helyum ve hidrojen var bir A grubunda. Burada herhangi bir element bulunmuyor. Dolayısıyla burası ikinci periyot ve sekiz A grubu olamaz değerli arkadaşlar. ikiyi uçurduk. üçe baktık. T son katmanında iki elektron bulunan bir metal olabilir demiş. Şöyle baktığımızda burası bir A grubuysa burası da iki A grubu olabilir. Birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot. Kim var? Magnezyum var. Üçüncü periyot iki A grubu yani iki, sekiz, iki. Magnezyum bir metal mi? Evet, magnezyum bir metal. Dolayısıyla bu ifadeyi söyleyebiliriz. Cevabımız bir ve üç yani C seçeneği olacaktır. Değerli arkadaşlar, bu soru kalıbı oldukça sert bir soru kalıbıdır. Ne yapıyorsunuz? Her bir ifadeyi bağımsız düşünüyorsunuz. Yani hocam birde şöyle demiştik, ikide başka bir şey oldu gibi bir mantık yürütmeyeceksiniz. Çünkü söylenebilir diye soruyor. Hepsini ayrı ayrı ve farklı şekilde ele almak durumundayız. Son sorumuza geçelim. Güzel bir soruyla final yapmış olalım. Aynı zamanda arkadaşlar bir mantık sorusu. Tabloda X, Y, Z elementlerinin nötraldeki elektron dağılımları arkadaşlar farklı şekillerde oklarla gösterilmiş. Bakın sayılar yok. Bunun yerine oklar verilmiş. Bunları biz bulacağız. Buna göre diyoruz hangi ifadeler doğrudur. Şimdi kafamızı çalıştıralım. Ne yapıyoruz? Her zaman ilk katmanda iki elektron bulunabilir diyoruz. İkinci katmanda maksimum sekiz elektron bulunur diyoruz. O zaman X, Y, Z'ye baktığımızda hepsinin ilk katmanında sağa bakan ok görüyorsunuz. O zaman sağa bakan ok iki olmak zorundadır. Bunu bulduk. X elementine bakın. İkinci katmanda aşağı doğru bakan bir ok var. Burası full olmadan üçe geçemezler. Demek ki burası fullenmiş. Yani burası kaç olacak? sekiz olacak. Aşağı doğru bakan ok sekiz. Sağa doğru bakan iki idi. O zaman Y'yi yazabiliriz. iki, sekiz. Bitti.
Sağa bakan oku bulmuştuk zaten. iki idi. O zaman iki, sekiz, iki şeklinde X'i yazmış oluruz. Hepsini bulduk. Şimdi gelsin ifadeler. bire baktığımızda X elementinin yüzeyi mattır ve elektriği iyi iletmez demiş. Değerli arkadaşlar iki, sekiz, iki, on iki. Nedir bu? Magnezyumdur. Magnezyum metaldir. Metallerin yüzeyi parlaktır. Aynı zamanda arkadaşlar elektriği ve ısıyı iyi iletirler. Bu yüzden biri uçurduk. ikiye baktık. Y elementi oda sıcaklığında gaz halde bulunur demiş. Y'ye baktınız iki, sekiz. Kimdir bu? Neondur. Neon arkadaşlar bir soy gazdır. Dolayısıyla oda sıcaklığında gaz halde bulunur diyebiliriz. üçe bakalım. Z elementi işlenerek tel ve levha haline getirilebilir demiş. Değerli arkadaşlar iki kimdir? Helyumdur. ikiyi asla unutmayın. Helyum soy gazdır. Dolayısıyla soy gazlar ametal olduğu için asla tel ve levha haline getirilemezler. üç uçtu. Cevabımız yalnız iki, yani A seçeneği olacaktır. Değerli öğrenciler, sizlerle birlikte periyodik sistem konusunu süper bir şekilde işledik. Umarım verimli olmuştur. Diğer derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.